Ak Anahtar'dan herkese iyi günler. Bugün 99 model BMW E38 için 750 yedek anahtar yaptık. Müşterimizin anahtarı, orijinal anahtarı bu şekilde. Bizden sustalı model anahtar istedi. Fakat anahtarda bütün fonksiyonların çalışmasını istedi. Özellikle aynaların açılması, sunroof'un açılması, bu özelliklerinde orijinalle aynı şekilde çalışmasını istedi. Biz de müşterimize çok kaliteli ve şık bir anahtar yaptık. Fonksiyon olarak da orijinalden hiçbir eksiği yok. Şimdi beraber deneyeceğiz bütün fonksiyonlarını. Kumandanın kalitesi de oldukça iyidir. Susta mekanizması, tuşların kalitesi. Tuşlar kesinlikle soyulma yapmaz. Plastik tuştur, serttir. Soyulma yapmaz. Susta mekanizması da arıza yapmaz. Sarkma yapmaz yani. Şöyle şurada sarktığında çok kötü bir görüntü oluşuyor. Ama bunda kesinlikle o tür bir problem olmaz. Şöyle bir deneme yapalım. Şu an kilitli. Açma tuşuna bastım. Bekletiyorum ve gördüğünüz gibi şu anda camlar açıldı. Sunroof da aynı şekilde açıldı. Bırakıyorum. Kilitleme tuşuna basılı tuttuğum zaman da camlar kapandı. Hemen akabinde de sunroof kapandı. Gördüğünüz gibi orijinalle birebir özelliklerde. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de. E5'e yakın konumdayız. Sizin de BMW anahtarına ihtiyacınız varsa E38 ya da E46, E39 bu modellerde sustalı model çok şık kaliteli anahtarlar yapıyoruz. Yaklaşık yarım saat 45 dakika gibi bir kısa sürede anahtarı yapıp teslim edebiliyoruz. Ekranda görülen telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.